Evet arkadaşlar, bugün terragenesis oynuyoruz ama oynamadım. Bana önce abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tamam şimdi. Ne yapalım, ne yapalım? Pub kompleksi. Demir. Yaygın, ucuz. Şimdi burada subraj. Karakol. Oyundaki karakol demek şey zaten ev. Rakım. Oh. 3 kilometre. Dur ya. 15. Ha, buraları inşa etmemiz lazım. Tamam. Kuzey 11. Evet. Şöyle say. Top adlı yer olmuş. Karbona fışırıyor. Güneylerde karbon fazla. Burada karbon yağ zorlasa tam olacak. 50 bit. 345. Bulduğumuz bu toprak bayağı iyi karbon rezervinde. Burası da tam. Burada da bir toprak parça. Toprak.
Yeah, çok güzel.
Oo bak burası da iyi, burası da iyi. Tamam. Şimdi.
Niye
Ben de bu oyunu seri yapabilirim.
Peki
O yüzden şimdi geliyorum. 3 tane karbon madeni şu anda say toprağına. Bu arada bakayım bir, tabii bir dakika olmuş. Değiliz.
Çok güzel.
Yok ya.
Oho.
Bana su.
Çok yordu doğru ya.
Oyunda ileri kara.
Vay.
Bana oyunda rakıma göre herhalde inşa etmemiz lazım. Çünkü suda batıyor. Bir kere oynamıştım. Kuzey inşa ettiğim hep için hep şehirler, deniz falan her şey bat gitmişti.
Bak.
Zaten ondan sonra oynamamıştım. Bakın, o bak burası değil. Karbon. Şu an elimizde sadece karbon var ama yarınki videoda karbon değil daha farklı bir şey. Yarınki videoda demir yapacağım. Belki oyunda şansı bu ne? Buralarda çok fena bir karbon var. Çok hassas bir araba. Biraz geriye gitsek. Buralarda zaten en yüksek. Tam bu. Açıyor. Karbon madenleri oyunda çok ucuz. Ve burada bir şey var. What? Bak. Bir yerde. He, buraymış.
Bu toprak iyi değilmiş ya. Burası güzel değil. Ben güzel değilmiş. Gelen ileti de bu. Yok abi. Çünkü bir dakika seçeceğim biliyorum. Şimdi kara toprakları. Bu toprak neymiş? 8 para. Terra Nova toprağı. Burası aşırı de değil de ya çok iyi, burada açalım da. De bu. Geliri arttır görevi tamamlan. Güzel. Abi yok ya, burası çok iyi değil. Ya bura aşırı iyi bir karbon rezervine sahip değil. Şu an en iyi bulduğumuz karbon rezervi şu Arko Çare topraklarında. O zaman Yaradan topraklarında da bulalım. Bakayım da kaç dakika olmuş? 4 dakika. İyi. Bayağı açarız. Araştırmalar sonucu burası da iyi karbon rezervi olduğunu tespit edildi. İyidir.
Evet.
Evet. 100 bit.
Şey, bu çok
Burada iyi. En kötü her yeri açalım. Zaten bir de tamamladı. Oo, burası iyi. Uy, çok iyi. Fışkırı. Orayı da Bura iyi mi lan?
tamamdır. Sonra
Of, bura çok iyi fışkırıyor. Baya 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 iyi. Sevdim ben bu toprağı. Burası ama çok yakınmış. Bura Gamba. Aa, burası çok iyi. Gamba. Dur. Gamba. Yok. Burası. Her türlü inşa edemeyeceğiz burayı. Alt. Aynı eşit olduğu için normal. Burası da. Burası. Tespit edildi. Şu an 2000. Gelir. O burası iyi. Evet. 350 binde yaradan. Burası bayağı iyi. Şu anlık. İleri karakol. Rakım yani bu civarlar iyi. Subraj. Bu subraj düşebilir. 0 saat. Bunlar rakım. Burası galiba rakıpta yok. Burası en yüksek rakım bölgesi de.
Taha Kuzu Betta. Bu nasıl bir isim ya? İsim çok garipmiş. Taha bizi bir şey ama. Okuyabilen varsa neymiş? Şimdi buradan bir şey fışkırdı. Karbon. Oyunda karbon ilk olarak verilen element. Terragenesis'te ilk olarak zaten karbon direkt veriliyor. Çünkü karbon oyunda aşırı kolay buluyor yani. Asıl diğer elementler paladyum, rodyum falan filan. Onlar çok zor bulunan elementler. Zaten göstereceğim. Onları eğer bulabilirseniz çok fazla şey kazanıyor. Yani hem çok değerli oldukları için. Çok iyi şey, ama hem de çok zor bulunuyor. Yani şey gibi bak göstereyim. Sıcaklık, oksijen, su, blok kütle, tamam. Bakın karbon, demir, gümüş, paladyum, rodyum. En değerlisi rodyum oyunda. Bu ne ya? Bakayım dur bakayım. Aa! Demiri direkt açtı. Ana. Noli. Direkt paladyumu açıyoruz şu an. Rodyumu açtık. Fazla. Good. Daha 2 milyon kaldı. Ne yapacağız? Ama illa bu elementlerden bu 3 yerden 4-5 yerden biri de vardır illa. Karbon değil demir. Demir bayağı iyi. Demir burada. Rodyum. Rodyum çok umut etmiyorum da. Rodyum deniz sınırında da su basana kadar zaten <laughs> tabii rodyum. 6000 bak. Rodyum çok fazla fışır diye arttı. En yüksek toprağımız Yarena. Yani Yarena'da varsa yoktur. Kesin ve var. İyi kötü var. Yarena'nın hepsinde paladyum peki. Paladyum da yok adamın. Paladyum. Gümüş. O da yok. O var. Gümüş var. Ama gümüş şaka gibi ama çok yakın yani. Gümüş madenini istesek de açamayız. Nerede? Gümüş direkt betonun yanında. Betacı. Hangisi bu? Şimdi gümüş. Beta C'nin burasıydı. E tabi yeşili gelecek zorlasak. Evet tabi açtık. Al. Zaten gümüş kısaltması normalde de AG. De şimdi harcadığımız için sadece maden açamayacağız artık. Hadi. Çok fazla çünkü para. Da şöyle bakalım zaten bir sonraki bölümde Oo, paladyum burada çok fazla yani. Bu civarlarda aha buldum paladyumu. Paladyum burada çok fazla. Rhodium, belki rhodium da vardır. Paladyumun olduğu yerde rhodium diye olması yok. Rhodium. Yani rhodium'un şu kadarı bile aşırı iyi. De yani açamıyorsun. O çok sıkıntı. Bu ne? İnşaatı arttırman lazım. Bir saat 0 GB tamam. Bir saat hızlıya sardıt. Hem zaten sadece bu kadar para elde edebiliyoruz. Bu ne ya? Biraz az sanki de. Biraz bayağı az hem de. Valiler. Ücretsiz günlük. Ücretsiz. Kilidi açılmaya bazı valilerim var. Da valiler sadece şehirde biliyordu. Bir şey oldu. Ne oldu tamam. Artı basış düşücü var. Tap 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 tap. Kilidi açılmaya hazır. -5 yükseltme süresi. Bu vali enerji güçlü. Artı 10 gelir. Bunu görevlendirelim. Zaten bir tek buraya görevlendirelim. Yoksa hadi şehrimiz olduğu için bakalım. Şu an bitkileri, mikropları bile yaşamayacağım bir Mars'ımız var. Gerçekten aşırı garip. De bitkileri yaşayamayacağı bir Mars. Hiç iyi değil. Ben de 343 evet. Akşam büyük ihtimal bir daha çekerim. Bir videoda. Peki saat kaç? 15 tam. Yapacağımız çok bir şey kalmadı. Bu videomuzun da sonuna geldik. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.